Bu akşam sükutu sabır ile birleştirmeyi, orada bir gelişen içsel direnci ve ondan sonra da bir teslimiyete değineceğiz. Bunlar sükutla <clears throat> çok ilintili konular. Böyle olduğu için aslında bütün kavramlar birbiriyle ilintili ama tek tek aça aça götürmek durumundayız ki, çünkü kavramların içi boşaldığı için o eski tanımı yaparken günümüz dilini kullanıp yaptığımız için o kavramları tek tek açmamız icap ediyor. İnsan hakikat yolculuğuna çıktığında bunun eski ismi muhakkiki deniyor buna. Yani muhakkik arayış, hakikati arayan manasına geliyor. Böyle bir yolculuğa çıktığında niyetiyle alakalı, samimiyetiyle alakalı bir takım hususlar ortaya çıkmaya başlar. Bunlardan en önemlisi aradığı şeyi bir an önce bulmak ister, sabırsızlık başlar ve değişim başladıkça da direnç kendini göstermeye başlar. Yani kısacası direnir, değişime direnir. Hem değişime direnir, hem de tez canlılığı, aceleciliği, sabırsızlığı devrededir. İnsan bu durumda kendine yaşattığı paradoksun çok farkında değildir. Hem bir taraftan bulmak ister, hem bir taraftan sabırsızdır. Yani böyle kendisini savrulmuş, kaybolmuş da hissetmeye başlar ve en önemlisi bu savrulmanın ve kaybolmuş hissetmenin temelinde başlayan değişime karşı bir direnç söz konusu. Sözler direnci besler. Fazla söz direnci besler, direnmeyi besler. Çok sözle ifade ettiğini zanneden günümüz biz insanları, yani seküler olarak düşündüğümüzde bizler, etkili ve yerinde cümleler kuramadığımız için çok cümle kullanarak kendimizi ifade ettiğimizi zannederiz. Oysa ki cümleler sadece bizim direnişimizi, değişime karşı gösterdiğimiz direnişi ve savunma mekanizmamızı tetikleyen, hatta artıran ve kendimizi sabote etmeye götüren bir hal alır. O yüzden sükûtta esas olan yeri ve zamanında konuşmaktır. O yüzden geçen derslerde samt diye bir kavramdan söz etmiştim hatırlarsanız. Bu çok önemli bir kavram. Dersin ilerleyen atölyelerinde tekrar samtı bir daha hani böyle konuşmak icap edecek. Çünkü bir girizgah niteliğinde samtı konuştuk ama onu da bir deruni manada konuşmak icap ediyor. Teslimiyetin en mühim sac ayaklarından bir tanesi kişinin direnişini fark etmesidir. Teslimiyetin daha elzem sac ayaklarından bir tanesi de bu yolculukta olanı kabul etme çabasıdır. Lafla olanı kabul ediyorum, olanı olduğu gibi kabul ediyorum gibi süslü sümbüllü laflar şu an havada uçuşuyor ama olanı olduğu gibi kabul etmek çok çetin bir iştir. Sanıldığı kadar ve öyle kolay aktarıldığı kadar da basit bir iş değildir. Çünkü kişi hayatında hep iyi şeylerin, kendisine göre iyi şeylerin, tırnak içinde nefsine göre iyi şeylerin olmasını ister ve bu manada olandan razıdır. Yani onun adına iyi şeyler oluyorsa olandan razıdır. Onun adına istemediği, onun nefsine ağır gelen bir şey olduğunda olana itirazı vardır. O yüzden teslimiyetin en önemli sac ayaklarından bir tanesi olana değil, hayrımıza, nefsimize göre olana değil, nefsimizi terbiye edecek, canımız yansa da o oluşa sabır göstermek, ona teslim olmaktır. O yüzden teslimiyet, sabır birbirine benzer ama içerik olarak da bizim dışa vuruş ifade biçimimiz olarak da farklı konulardır işin doğrusu. Hazreti Peygamber aleyhisselam bize esma terkibini verirken, 99 ismi söylerken, anlatırken o sıralamada çok ilginç bir detay vardır. En son Esma-ül Hüsna olarak El Sabur der. Adeta bütün esmalar bu alemde o Peygamber Aleyhisselam'ın 99 şifai olarak verdiği Esma-ül Hüsna'dan söz ediyorum. Kendisinin de beyan buyurduğu gibi 99'da sınırlı değildir ama o 99 terkip çok önemlidir.
O 99, 98 isim adeta ortaya çıkacaktır da alemde, kişinin fark etme dünyasında kişi bunları gördükten sonra bunlara sabretmesi gerekiyor gibi bir ifade vardır orada. Sanki o terkip, o sıralama bize onu gösteriyor. Eğer hakikati arıyor isek, cümlelerimizle aleme sinyal gönderdiğimizi bilinçli insanlar olarak sizlere söyleyebilirim bunu. Dışarıda bunu fütursuzca laf olsun, torba da olsun şeklinde arayanlara söylemiyorum. Niye? Çünkü onlar için ifade biçimi çok geçerli değil. Gerçekten bu yolculukta mesai yapmaya gayret eden, kafasını bu işlere yoran insanlar için artık ifade bir anlam taşır. Cümle bir anlam taşır. Kelimeler bir anlam taşır. Öyle ki Allah bile, bakın çok enteresan, dikkatinizi bir yere çekmek için bir şey söyleyeceğim. Allah bile sükûtla Kur'an'da vahiyi indirmiş ve harflerle konuşmuştur. Bazı surelerin başında elif, lam, mim, kaf, ha, ayn gibi ifadeler vardır. Net, anlamı bir süre sonra açılacak, meraklısına anlamı açılacak, onlara hurufu mukatta denir. Allah'la peygamber arasında şifre olarak söylenir ama ehline açılan sükûtun net ifadeleridir. Surelere bakarsanız, surelerde de vakayı anlatırken Allah, bakın vakayı, olayı anlatırken net ifadeler kullanır. Yani aşağı huzurdan laf kalabalığı yoktur. Bakın Kur'an'ın bir yazım biçimiyle böyle bir tetkik edin herhangi bir suresini. Çok dolaylı bir ifade yoktur. Net, celalli, cemalli, yerinde cız, bız ifadeler. Yani cız derken hani yakarım, cennette müjdelerim şeklinde bu anlamı taşıyor cız bız demem hani. Çünkü eğer çok cümle ile kendimizi ifade etmeye kalkarsak, şunu hiçbir zaman unutmayın ki çok cümle kuruyor olmak kişinin kendisini self manipülasyon yaptığı anlamına gelir. Ve nefsini savunma anlamına gelir. Oysa ki şu an günümüzde tam tersi telkin edilir. Daha çok bilgi, daha çok ifade biçimi. Oysa ki geriye doğru döndüğümüzde şöyle kendi geleneklerimize, Atalarımıza, büyüklerimize baktığımızda bunu çok defalarca konuştuk. Kendi sohbetlerimize de konuştuk. Belki de Alper abiyle falan da konuşmuşuzdur. Yunus bir söz söylüyor. Onu şerh etmek zorunda kalıyoruz. Onu açmak zorunda kalıyoruz anlamak için. 2-3 dizelik nutuklarda bizim saatlerce konuşabileceğimiz konu çıkıyor. Yunus bunu adeta Taptuk'un dilini alıp o çok konuşan zihnin dilinden sıyırmış ve gönül diliyle ortaya döktüğü için, şüphesiz de o bir ilham olduğu için, ama gönülde bir malzeme yoksa ilham o gönüle inmeyeceği için, gönülde var olan malzemesine ilham indiği için Yunus'un 3-4 kelime söylüyor ve biz onu günlerce konuşabiliyoruz. Acaba bunu mu demek istedi? Acaba şunu mu demek istedi? Bunu da demek istemiş olabilir. Bak bak bu ifadesi falanca hadisi de barındırıyor. Bak bak bu ifadesi falanca sureyi de barındırıyor gibi. Peki arıyorum dedikten sonra hakikat yolcusu neden sabırsızlanır? Hiç kendinize bunu sordunuz mu? Arıyorum dedikten sonra hakikat yolcusu neden olmadığı halde olmuş insanların cümlesini alır da hayatında çarşı pazarda eşe dosta satar? Oysa ki olmuş insanlar olduğu cümleleri söylerler. Çünkü o cümleler onların halini yansıtıyordur. Oysa ki aceleci ve sabırsız olan arayışçılar, bizler gibi arayışçılar, öğrendiği cümleyi anında yeni bir şey öğrendim, gel sana da aktarayım dercesine, daha hale dönmeden, daha içselleştirmeden hemen anlatmaya kalkarlar. Da o sabırsızlığını niye tetiklerler? Çünkü bir başkasına bunu anlatıyor olmak demek, yeni öğrendiği bir şeyi aslında bilinçaltında sabırsızlığı, manipülasyonu tetikleyeceği anlamına gelir. O yüzden arifler der ki, anlattığım sır, bir başkasına anlatma. Sende kalsın ki o döllensin. Bir kan pıhtısından yaratıldığın için sen bir dölleme ile o sende filizler, tohumlar vermeye başlasın. Çünkü arifler hep şu ifadeyi kullanır. Kuraktan gebe bırakırız der. Yani ilmi ledünün harfe, cümleye bürünmüş, kıyafete büründürülmüş halini kulaktan atarlar içeriye.
Ama nedense biz arayıştayken bir direniş sergileriz ama bir o kadar sabırsızızdır. Direniş çok ilginç bir şeydir burada. Hem değişmek istiyor, hem bir şeyleri yaşamak istiyor, hem bir şeyleri bulmak istiyor, hem de direniyor. Bakın bunun kaynağını, sıkıntılı kaynaklarından bir tanesini az önce söylemeye çalıştım. Halini yansıtmadığımız cümleleri kurarsak, gönlümüze aldığımız tohum çürür. Bizim onu sulayıp beslememizi bekliyor. Örneğin buradan naçizane bir cümle kaptınız. Ben de hani o seviyede biri oldum da size bir cümle öğretebildim. Bir süre içinizde bunu tefekkür edip şöyle bir demlenmesini bekleyin. Biraz sabredin. O cümle içinizde biraz gezsin. Bakın onun üzerine ne kadar çok şey inşa edeceksiniz. Çünkü filiz vermeye başlayacak. İnsanın kendi değişimine direnç göstermesi ama bir başkasını kurtarırcasına ona şöyle yap, böyle yap, madem böyle sıkıntılar yaşıyorsun, şunu yaparsan düzelirsin demesi, kendisini kurtaramadığını gösterdiği gibi kendi halinden kaçıp bir başkasını dönüştürmeye başlar o iş. Kurtarmaya başlar o iş. O yüzden direnç beslenir, sabırsızlık artar. Çünkü karşı tarafa söylediği sözlerle onun değişimini görünce sabırsızlanır, bir o kadar da direnci artar. Çünkü insan gerçekten muhakkik midir? Yani hakikati arıyor mudur? Yani bunu soru kipi olarak bırakıyorum. Çünkü sabır ve teslimiyeti konuşacağız ya. Sabrınızı test ediyorum. Gerçekten arıyor ise o direnci, o direnmeyi nasıl ortadan kaldıracak? O direniş ortadan kalkınca o sabır oraya oturacaktır ve bunu nasıl sağlayacak? Ve daha sonra bunun mihenk taşı, yani üst zirvesi, teslimiyet. O teslimiyete nasıl ulaşacaktır? Çünkü teslimiyeti de şu bağlamda yanlış anlıyoruz. Her şeyi olduğu gibi bırak, bu teslimiyet zannediyor. O da değil tabii. Eğer bir yerde direniş varsa mutlaka gönülde bir sıkıntı var. Kabz hali.
Yersiz yere, nedensiz yere gönül daralır. İnsanın aklı, mantığı o değişimi talep ediyordur. Ama iç dünyası nedensiz yere daralmaya, sıkılmaya başlıyordur. Orada bir hamle, gönül aklını kullanıp o kabz halinin, o sıkıntı halinin kendisine bir lütuf olarak geldiğini görmek zorunda. Yani kabul edecek. Direniş var ama vücut da kabz haline geçti. Bu demek ki içeride bir savaş var. Yani artık iç askerleri birbirine girdi. Biri diyor ki çıkın gidin buradan, biz burayı alacağız, fethedeceğiz. Öteki diyor ki çıkmayız, yıllardır biz buradayız. Biri diyor ki burası yıllardır bizim meskenimiz, siz kim oluyor da bizi kovuyorsunuz? Onlar da diyor ki asıl sahip biziz. Bizi kullanmayı unutmuştu, hani biz buradaydık. Gizli timdik, saklanıyorduk falan. Direniş, değişime karşı gösterilen direniş, eğer kişi o direnişe karşı mesela isteksiz bir sabah yataktan kalkma, az önce belirttiğim gibi ki o kabz halidir, nedensiz sıkıntı ama kendisini uyuşturmak için, kafasını dağıtmak için saçma sapan şeyler izleyip vakit harcama. Bakın bunlar hep direnişin dışa vurumudur. Ha kalktım yapacağım, işte yapması gereken bir şey varsa birazdan yaparım, birazdan yaparım diyerek 3 saat sonra yapması. Bunlar hep direniş. O esnada kabz halinin vücuda gelmesinin nedeni şu, sıkıştırıyor, yüzleştirmeye çalışıyor. Kabz halinin öyle bir hali vardır ki Peygamber Efendimizin Hira mağarasının önünden aşağı doğru şöyle bir ifadesi vardır baktığında. Kendimi şu kayalara vurasım geliyor. Düşünün artık nasıl bir daralma, nasıl bir iç sıkılma yaşadıysa. Vahiyin de gelmediği bir dönemdir. İyice kabz hali böyle kendisini kuşatmıştır. Böyle bir ifadesi var. Ama o kabz hali bizi bir soruyla, aslında birçok sorunun toplamı öz bir soruyla yüz yüze getirmek için. Gerçekten değişecek misin? Değişim istiyor musun? Seçimini yap dercesine.
Burada o kabz haline gerçekten hakikate yaklaşan kişilerin hakikati gerek rüya aleminde, gerek his düzeyinde, gerek yaşayarak, gerek sezgisel bağlamda hissetmeye başlayan kişilerin ve bu kabz haline eşlik ettiği bu duruma gerçekten sabretmesi gerekiyor. Ama bu nasıl bir sabır? Gayret ederek gösterilen bir sabır. Oturup bekleyerek gerçekleşen bir sabır değil. Küçük küçük adımları takdir edecek bir sabır. Çünkü tez canlılık da olduğu için, sabır orada devreye gireceği için o tez canlılığın kalkması gerekiyor. Küçük adımlarımızı biz hiçbir zaman takdir etmedik. Çünkü olan durum büyüktü. Bizim köklü bir değişiklik yapmamız gerekiyordu. O yüzden 15 dakikalık şifacıların peşinden koşuyor insanoğlu. Hemen dönüşmek istiyor. Hemen kendini kurtarmak istiyor. Bir sihirli değnek arıyor. Küçük adımlar atılacak ve küçük adımların her birinin onu sabra götürdüğü için atıldığı bilinecek. Ve o sabrın da bir gayretten geçtiği bilinciyle bu yapılacak. Küçük adımlar. O gün 5 fincan mı çay içti? Bugün 3 içtim deyip takdir eden var mı aranızda kendinizi? Yani. Çünkü basit. Takdir edilecek bir şey değil gibi görüyoruz biz onu. Ama bugüne kadar küçük şeylerin toplamı büyük bir problem olarak önümüze kondu. Bizim şu an değiştirmeye çalıştığımız şey küçük şeylerin toplamından elde ettiğimiz bir mizaç. Şu an onu değiştirmeye çalışıyoruz. Bunu da küçük adımlarla tekrar yapabiliriz. Deveye hendek atlatmak niye zordur? Çünkü deve hendeyi kocaman bir uçurum olarak görür. Çünkü gözleri sıkıntılı. <laughs> Hendek bu. Küçük bir yer. Ama deve için çok büyük. Ama devenin gözü böyle görüyor. Ama insan da küçük adımını beğenmiyor. Deveden de bu manada çok bir farkı kalmıyor. Onun da gözü bozuk o zaman. Eğer bir sabır talep ediyorsak Allah'tan küçük mevzularımızı, küçük değişimlerimizi takdir etmekle işe başlayacağız. Neden en son o Esmaül Hüsna'yı da Esmaül Hüsna'da Peygamberimiz El Sabur ismini vurguluyor? Her bir esmayı inceleyin, adeta iğne oyası gibi küçük küçük işliyor ve ortaya El Sabur'la beraber bir peygamber ahlakı çıkıyor.
Yani 99 ilmekten geçiriyor ve bir insan resmi çıkıyor ortaya. Adet. Şimdi bayan ağırlıklı bir grubuz. Hala dantel işleyen var mı bilmiyorum ama böyle hani böyle iğne oyası falan derler. Annem yapardı böyle iğne ucuyla böyle tıngır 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 tıngır. Ya ne yapıyorsun böyle hani çok yorucu bir şey anne falan bir de böyle. Ama sonunda böyle geyik çizmiş. Eskiden dolapların üstüne böyle örtü örtülür böyle geyikli meyikli falan. Hala annemlerin evinde var bu arada yani. Baktığında bir resim çıkacak. Sen Allah'ın oyasısın. Seni iğne ucuyla işliyor. En son sana mührü vuracak. Sabır. Bu kadar hakikati görünce sabretmek zorundasın çünkü diyecek. Hakkı tavsiye et, sonra sabrı tavsiye et. Asır suresinde söylüyor. Demek ki hak tavsiye edilince arkadan da diyor ki bunlara bir de sabrı tavsiye edeyim, cozuturlar bunlar. Yani çok çok önemli bir nokta burası. Eğer hakka ve hakikate talipseniz kendinize sabrı tavsiye etmek zorundasınız.